Video çekiyor. Hı.
Hı.
O canlı çekiyor ama ben video çekiyorum. Şu an ekranın bir yerinde ben gözüküyorumdur. Ya da arada ben gelirim belki, bilmiyorum. Şu an bilgisayarın ekranı gözüküyor. Ya bana göre ya şurada ya da aynen burada. Şuralarda bir yerlerde. Ben de bilmiyorum vallahi hiç. Girdim mi oyuna Taha Bey?
Hı hı. Hı hı. Ben zaten ondaydım.
Tamam. Evet, şimdi yine 355 pingle arkadaşlar oynuyorum. Bakın. Yok böyle bir şey ya. Şu ping ne ya? Bu ping ne? Arkadaşlar yakında bu arada ne videosu geliyor? Tabii ki de Minecraft videosu geliyor arkadaşlar. Şu an arkadaşlar şuradaki isimleri falan şey yapacağım ben. Kontrolleyeceğim.
Aynen.
Ya. Şey gözükmeyecek. Oralara şey yapalım.
<laughs>
İşte ama. Dak di dak da u. Dünya yükleniyor. Evet arkadaşlar. Lütfen ya bakın. Slogan yaptım. Baldibek abi keşke. Baldibek abi görsün bunu. Evet arkadaşlar.
Aha da bak gördü.
Oo. Arkadaşlar ne olmuş? Durun. Oo.
Arkandaki kapıya bak. Dur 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 dur. Arkandaki kapıya bak.
Göremiyorum ki arkadaşlar.
Buraya.
Ping.
Burada mutfak var.
Aa,
Burada yatak var. Burada dış ikili kapı var.
kanka
Burada artık.
ben bir yere girdim şu an. Ha, tamam. Bakayım yatak nerede?
Yanlış yere gidiyorsun. Gel. İçeride. Yatak dışarıda mı olur? Burada. De.
Ben dur.
Burası mutfak ama daha geliştiriliyor bunlar. Nasıl yani?
Lan!
Daha bir işlevleri yok. Bir işlev eklerler yani bir ara.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. İki tane varlı şey, ay, evet iki tane bilgisayarımız var. Şu kobalttan yaptım arkadaşlar ama ne ara dolmuş burası arkadaşlar?
Alma sakın. O kayışları falan alma.
Neden?
Kayışları, kayış eğer şey varsa. Abi bu benim değil.
Hadi be, hala kayış gelmedi mi?
Artık ben
Abe, aa sahi.
Kobaltı ama God, bro, hell no, man.
Tamamdır. Şimdi şuradaki conveyor'ı artık kaldıralım. Tamamdır abi. Kalktın mı sen? Yok. Şuradan şöyle. Buradan böyle.
Şimdi
Buradan da böyle.
diye bir tane geçireceğim ha. Harbi söylüyorum bu arada.
Aa, envanter dolu. Ha, dur şunları bir. Aa, yanlış yaptım.
Sen görmen lazım.
Aa.
Nelerle uğraşıyorum ama bilgisayar ekranına bir tane yumruk geçireceğim şimdi.
Lan benim dişlim yokmuş ya. Dişli yapalım hemen. Hemen dişli yapalım. Enes su yok.
Hmm.
Ama yok. Buradaki suyu alırız. Buradaki su yaparız o zaman. Ne güzel ya, her şeyi makineleri yapıyor.
Oh my God, bro, hell no, man. Arkadaşlar,
Ay dur. Ne yapacaktım ben şimdi? Ha, dişli. Tamamdır. Dişlilerimizi yaptık.
benim arkadaşlar oksijenim azalıyor. O yüzden hemen gireyim.
İçeri gir içeri.
Evet. Depo mu yaptım buraya? Bu ne böyle?
Ne taraf?
Şuraya.
O taraf mı?
Evet.
He işte o şey depo.
Ha. Her şeyi
İlk K1.
her şeyi Taha yaptı.
Depo K1.
Kadir yapmışlar.
Aynen.
Yani içine bakalım bir arkadaşlar.
Ama bunun için bayağı bir şey yaptım bu arada. Bunun için bayağı bir şey yapmam gerekti.
Belli zaten yani bunu 3-5 malzeme yapamazsın istesen. Yani oğlum ikinci katı yok.
İçeri giremiyorsun. İçeri girilmiyor. İçerisi yok. Ama istediğin zaman malzemeleri bu tarafa koyabilirsin mesela bak.
Hadi arkadaşlar bunu da bu arada şey yaptı. Batan Taha yaptı. Ya her şeyi Batan Taha yaptı. Şu dışına bakın.
Aynen, bu bir kobalt şeyi yaptı o kadar. Uzay gemisini bile ben yaptım. Arabayı ben yaptım, onu yaptım. Bak hatta araçlarımız için yer yaptım ben buraya.
Baba
Neredesin sen? Gel bak. Buraya araçlarımız için yer yaptım.
biliyorum, biliyorum. Nefesleneyim.
Bayağı bir şey yaptım ben. Bak buralar yeşillensin, yeşillik olsun diye hatta gittim onu yaptım, bunu yaptım. Diğer adaya karşı araçla şeyi çektim. Yol çektim. Sen ne yaptın?
Ben mi?
He?
Ben Allah'a emanet. Ama oğlum 38 saniyelik şey var. O zaman biraz hızlanayım.
Neyi kullanıyorsun la?
Yok şey. 30 saniyelik yol yapıyorum.
Şu an E'ye bassam, E'ye basayım mı bir?
24 saniye. Basmayacağım E'ye. 10, 14, 13, 12, 11, ama nereye gidiyorum? 9, yere basmıyorum. Yere basmıyorum dön.
Ne oluyor? Ne oluyor? S'ye bas, S'ye bas.
Bir S mi? S bastım.
Uçaktan in, uçaktan in. Lan insene.
İnemiyorum. Ping aram. Arkadaşlar şöyle yapayım kamerayı.
Ya insene artık şu.
İnsene mi?
İn hadi birden in. Şey yapamıyorum, spawnlayamıyorum.
Ha.
Uçak bug'a girdi.
İnemiyorum kanka, beni sinirletme. Beni sinirletme. İnemiyorum, inemiyorum bu.
Çık at. Çık gir at o zaman. Çık oyundan bir. Ay, sunucudan çık bir. Çık.
Aa.
Çıktın mı sunucudan?
Masa geliyor. Evet. Bir daha katılıyorum.
Çık sunucudan bir. Heh. Geldi. Geldi. Heh. Tamam. Girebilirsin. Şimdi.
Zaten bekliyorum girmesini. Şunu şu duvarın şöylemesine alsam. Şöylemesine alsam nasıl olur? Daha büyük bir kart gibi. Tamam.
Çok sesin kesiliyor. Ne yapacaktım ben?
Arkadaşlar bunu sormayın.
Tamam, bunu yapacaktım. Bunu yapacaktım ama önce her şeyden önce bu lazım.
Bunu Batan Taha getirdi arkadaşlar evime kargoyla. Onu da sormayın.
Aynen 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 aynen.
Arkadaşlar bakın. Uhu. Artık bu bize eşlik ediyor.
Tsunami.
Ya girme. Sakın <laughs> girme dur. Girme şu an girme. Evet arkadaşlar Batan Taha ekran paylaş, ekran paylaş, ekran Discord'dan ekran paylaş.
Neden?
Paylaş kanka, bakalım <laughs> bakalım izleyiciler de bir şey görsün.
Tamam.
İşte hemen.
Al.
<laughs>
Geliyor. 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 Vallahi geliyor. Aha orada bak.
Evet.
Orada bak.
Evet.
Koca dalga.
Dur bekle, yayın gelirse benim pinkten görüyorsunuz arkadaşlar. Aha. Hani nerede hemen?
Gördünüz mü? Aha bak şurada.
<laughs> Evet, Batan daha tsunami yiyor. Evet arkadaşlar bu o.
Ne yapacaktım lan?
Evet.
Bir dakika, ben ne yapacaktım?
Daha bilgisayardan kalk abi.
Efendim.
<laughs> Evet,
Bana bilgisayar lazım.
Hmm.
Batan ta.
Oyunu kapat. Bunu kurmam gerekiyor. Bir şey var mı yok mu öğreneceğiz.
Ha,
Onu acilen defet kendin yani.
tamam.
Tamam.
Hı?
Tsunami bir arkadaşlara göstersene.
Windows kurmam lazım ona.
Gösteremem, çıkmam lazım.
Gençler haydi boşaltın bilgisayarı hızlı. Benim onu halletmem lazım şimdi.
Discord'dan bir.